Misin?
Ee, biraz.
Neden?
Yani akşam Kasımpaşa maçı var.
Ya ama Beşiktaş güzel oynuyor.
Güzel oynuyor da e, biraz şimdi derbiden sonraki ilk maç ya.
Hı.
İşte geçen hafta derbiyi kazandık. Fenerbahçe'yi yendik. E, net bir skorla. E, net futbolla.
Muhteşemdi.
Tertemiz yendik.
Tertemiz.
Şimdi çok kızdırdık Fenerbahçelileri. O yüzden bugün bir kaza kurşunu olursa çok fena. <laughs> O yüzden biraz gerginliğim var açıkçası. Yani çünkü Ceyhun'la çok dalga geçtim. Bir de bu akşam De Souza oynamıyor. E, kadroda yok. Geçen haftanın en iyilerindendi. O yüzden e, Beşiktaş maçı için biraz dediğim gibi gerginim. Geçeriz. Fenerbahçelileri kızdırmaya devam ederiz.
Sen rahat ol. Fenerliler sıkışsın.
İnşallah, inşallah. Beşiktaş'ım oley. Beşiktaş'ım oley.
Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım Beşiktaş'ım oley.
Beşiktaş'ım oley. Beşiktaş'ım oley. Hadi hep beraber. Oo, Beşiktaş'ım oley.
Beşiktaş'ım oley.
Abicim bak, Kasımpaşa raconuyla, delikanlılığıyla meşhur bir semtimizdir. Öyle bir racon kesecek ki bugün Beşiktaş'a. Sana şöyle söyleyeyim, net iki sıfır. Feleğini şaşıracak Beşiktaş. Aha da buraya yazıyorum. iki sıfır. Kasımpaşa alır. Bunu unutmayın.
Ya Erdem ya yani çekinecek bir şey yok abi ya. Önce Başakşehir'i yendik. Ardından Fenerbahçe'yi deplasmanda yendik. Kasımpaşa'yı da yeneriz abi. Yani Josef'in olmaması tabii ki bir eksiklik. Çok iyiydi son maçlarda. Ama yerine Dorukhan var abi. Dorukhan da Fener maçında sarı kart cezalısıydı. Dorukhan herhalde onun açığını fazlasıyla kapatır diye düşünüyorum. Ee, Kasımpaşa maçından da üç puanla evimize mutlu mesut döneriz.
Bence Kasımpaşa Beşiktaş'ın ağzını burnunu kırar ama Beşiktaş şöyle bir taktik geliştirirse, on kişi kalırsa berabere de bitebilir.
Bana ne ya Kasımpaşa Beşiktaş maçında? Hiç ilgilenmiyorum, sonucu da merak etmiyorum. Bizim hala Rukiye ve Fehmi hikayemiz yok. Ben bu hafta senaryoya ne yazacağım onu bilmiyorum. Haftaya seksenlerde ne yayınlanacakmış onu sorun o arkadaşlara.
Kasımpaşa Beşiktaş'a koyar geçer. Kasımpaşalıyım, eli havalıyım. Çok gülerim ama yandan koyarım.
Bu hafta Beşiktaş'ın rakibi Kasımpaşa. Ee, Kasımpaşa'ya şimdiden başarılar diliyorum. Kasımpaşa çok güzel top oynuyor. İçeride de dışarıda aynı futbolunu oynuyor ama çok büyük bir eksiği var bugün Kasımpaşa'nın. Aytaç Kara oynamıyor. Çok beğendiğim bir oyuncu. Ama ayakları çok iyi. Sağ açık, sol açık. İleride Kouyaté var. Ona iyi topla indirirlerse Fuat Ç'nin talebeleri zaferle ayrılacaktır. Ee, Fuat Ç yani Fuat Çapa Futbolun Fuat Ç'si tekrar Kasımpaşa'ya geri döndü. Ee, iyi bir ivme yakalayabileceği, ivme yaka-, yakalayabileceğini düşünüyorum. O yüzden e, bu hafta puan ya da puanlar kaybederse Beşiktaş, derbinin hiçbir önemi kalmıyor. Kasım Paşa, Kasım Paşa, lay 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 lay. Kasımpaşa, Rıga, Rıga, dokuz sekizlik var bu hafta. Ta, Rıga.
Asıl derbi ama bu akşam. Çünkü aynı şehrin takımı Beşiktaş Kasımpaşa arasında oynanıyor. Yani Beşiktaş Fener'i yenmenin moraliyle Kasımpaşa'yı, eksik Kasımpaşa'yı, çok fazla Covid pozitif vakası olan Kasımpaşa'yı iki farklı, üç farklı yenecektir diye düşünüyorum.